İşte S M M panelimize yeni şirket kaydı eklemek için sol tarafta bulunan şirketler menüsüne tıklayınız. Açılan sayfada üst tarafta bulunan Şirket Oluştur butonuna tıklayınız. Açılan sayfada mükellefinize ait şirket unvanını, vergi numarasını ve vergi dairesi bilgilerini yazınız ve Kaydet butonuna tıklayarak kaydı tamamlayınız. Şirket kaydını oluşturduktan sonra, şirket unvanına tıklayarak ilgili şirket sayfasını görüntüleyiniz. İlgili şirket için entegrasyon eklemek gerekir. Sayfanın orta bölümünde bulunan Entegrasyon Ekle butonuna tıklayınız. Mükellefiniz hangi entegratör portalını kullanıyorsa, açılan listeden ilgili özel entegratör ismini seçip Kaydet butonuna basınız. Eklemiş olduğunuz entegrasyon için web servis kullanıcı bilgilerini tanımlamanız gerekir. Özel entegratör ismine tıklayarak bu bilgileri doldurunuz. Entegrasyon kaydınızı tamamladıktan sonra ilgili şirketi, muhasebe yazılımınızdaki şirket ile eşleştirmeniz gerekir. Bu işlemi yapmak için sağ tarafta bulunan Muhasebe Dönemi Eşleştir butonuna tıklayarak Mali Müşavir yazılımında bulunan şirket ismini ve dönemini seçerek kaydediniz. Böylece yeni şirket ekleme işlemleriniz tamamlanmış olacaktır.